Brawl Stars oynayacağız.
Çaldı. Lütfen yorum Ferit Kalp bırakacağım ya.
Şimdi bugün
İyi çocuk ya. O önce onu ya.
merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız.
Bak Tarık abinin abiye
Survival modda hemen bir dünya oluşturacağız.
bir sürü Hayır. Hayır.
Öyle.
Vallahi bu Tarık sınava geri döneceğim.
Evet.
İçeri çekeceğim onu. Cezalandıracağım.
Şimdi hemen başlıyoruz.
Alacak mı geri? Merak etme ya. O şekerleri alırım yani ben sana. Korkma. O önce
İlkbahar indirimi ile markete ilkbahar geldiriyor.
olur. Aa, aa, aa.
Şimdi
Dur şimdi.
sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Hemen girelim. İlk öncelikle bir dünya oluşturacağız. Hayatta kalma dünyası ve orada çeşitli şeyler. Bir adet buradan giriyorum.
Hadi bakalım dostum. Babamın söylemişti.
Rastgele bir dünyaya. Belki bunu
Yaptım var ne
neyse.
Anlayamazsın.
Canlı yayını beğenmeyi unutmayın.
Biliyordum sen fakir değil misin? Hem fakir hem de doktor.
Şimdi bunu hemen geçelim.
Anladım. Hadi bakalım Ferit Ayşe. Bu arada Ferit Ayşe. Buraya kadar izlediyseniz lütfen videolar
Evet, şimdi
Lütfen videolar.
ilk öncelikle odun kasacağız birazcık. Bir
Hadi bakalım Ferit Ayşe.
yeter diye düşünüyorum.
Acıyor. Ah, acıyor mu? Hemen iğne yapıyorum. Bir
10 tane de gerekebilir, bilmiyorum.
Acıyor mu şimdi?
Bakacağız. Bakacağız.
Uyutur Tarık'ı.
İlk canlı yayınımız.
Duyuyor şimdi. Örümcek iğne ne mi işe yarıyor?
Şimdi.
Tarık'ı uyutmaya yarıyor.
Gözlük taktım, pusularım olmasın.
Beyefendi bunu bakacağız. Acı acı işte bu yıkımı. Oh tamamdır.
Gözlükten dolayı biraz şey görüyorum.
Olacak.
Gözlük daha da güzelleştirdi bu arada cidden.
Daha sonra bu kalbi şuraya koyacağız. Bak.
Şey.
Allah ben de hasta.
Merhaba.
Beni hasta yaptın ya çocuk ya. Görüyor musun ya? O benim
Şey, senden birazcık yemek alabilir miyim?
Hadi bakalım Ferit abi şuraya koyuyoruz ve
Ah reklamlar. Reklamlar tam kuzudan yemek alacaktım. Şimdi geldi.
Merhaba ben Tarık.
Reklamlar bile kuzuyu öldürmemi istemiyor. Tamam, öldürmeyiz.
Tarık iyi misin? İyiyim dostum iyiyim ya.
Güzel güzel.
Vallahi dişlerimi nasıl geçirdin ya?
Bir de şimdi odun kasarız.
Ben dişçi fakir oğlum. Gördün mü?
Oo, 3 like olmuş, bir izleyici var.
Beyaz. Vay canına dostum.
Hemen sizi öldürmeyeceğim tatlı koyunlar. Ben yemek verirsiniz diye düşündüm ama neyse. Demek ki bunların koruyucusu da reklammış.
O işimi yapmaya gideceğim.
Şimdi ben
Hamburgerlere bakın.
nerede arayalım? Biraz gözlükten dolayı zor görüyorum ama neyse.
Şu anda benim işim var.
Ya şurada daha belki oranın arkasına gideceğim.
Kendimize
Bakmayın, ben bile bakmıyorum. Ne yapıyor onlar?
Tarık ya. Başımı futbol oynuyor. Allah
Size iyi kafa yapmalar. Bay bay.
Hayır.
Ne yapıyor onlar lan?
Evet işte bu futbol.
Kafayı yemiş onlar, biz de hemen gidelim.
Ben kendime Ya boş ver dostum tarlayı ya. Hadi futbol oynayalım.
Şimdi
Buraya yeni bir
Burada zombi olabilir. Ben daha önce şu anlık bir şey bulamadık. Boş boş geziniyorum. Bekar bir erkek gibi geziniyorum. O sırada gerçek bekar erkekler.
Artık acılarım gitti.
Ha, şimdi dünyaya tekrar giriş yapacağım.
Abi ne oldu?
Yapmak zorundayım.
Ne bahsediyorsun ya?
Şimdi abi 3 izleyici var, 4 like var.
Tamamdır dostum of ya.
Ben
Tamam evladım. Al şu iksiri. Ne yapacağım ben bu iksiri şimdi?
4 oldu, bir dakika. Like atıyor mu?
Bunların gücü. Hadi usta ol. Hadi amca baba. Tamamdır. Fırlatıyorum. Bir şey olmaz değil mi? Ya evladım bana.
Aa,
Tamamdır Sinan Bey. Bu benim. Bir tane fırlatacağım. Öyle değil mi?
şey.
Burada iki
Burada olmam çok saçma. Ha, burada mıyım? Abi ağaç var mı?
Evladım bu bizim görevimiz. İyi misin Toprak?
Şey.
Evet amca baba.
Ağaçlar terk etmiş.
Önemli değil. Sen Sinan Bey'e teşekkür et. Gel bakalım.
Ağaçlar nerede lan?
İyiyim. İyisin Allah aşkına.
Hocam ağaçlar nerede? Ağaç yok.
İlaca ihtiyacı var mı?
Yine reklam.
Tamamdır Kerem abi.
Evet şimdi.
Sinan Bey size çok tekrar teşekkür etmek alacağım. Önemli değil. Hareket ederim.
3 izleyici oldu. Reklam geldi kesin.
Gibi. Hadi kendinize iyi bakın fakir bey. Görüşürüz.
Bir dakika tamam.
Görüşürüz Sinan abi. Aa evlatlarım al.
Şimdi. Abi ağaç yok bunda. Bir de gözlük takıyorum.
Burada top oynamayın dedim tamam mı? Burası futbol sahası değil.
Ben koşuyorum ve gidiyorum.
Of amca ya.
Bugün niye bu kadar yamuk oynuyorum? Biraz kasıyor bazen.
Bir daha yapma.
O yüzden yamuk. Aa, da ağaç buldum. Ben bu ağacı öp. İki insan bütün ağaçları öpeceğim.
Bak şimdi.
Hemen bulduk. Hemen alalım bunları.
Bir seçim yap.
O sırada bana bakan domuz.
İyi bir seçim yaptım.
Bunun beyni çalışıyor mu? Der. Çünkü elimle kırıyorum. Evet. 1000 IQ domuz. O sırada Minecraft olduğunu unutmuştum.
Ceza vereceğim mi yani? Böyle bilgisayarı yasaklamışsın. İyi bir ceza vereyim mi? Yoksa ceza vermeyeyim mi arkadaşlar? Affedin.
Lan ben nereye?